Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Terazi burcu arkadaşlarım, bu, video, bu videomuzun konusu biraz farklı bir şey olacak. Şöyle ki yine böyle bir his geldi bana, böyle bir, bir muallakta hissettim kendimi, bir belirsizlik hissettim. Bu duygu bana mı ait yoksa kolektiften mi geliyor diye bayağı bir irdeledim ve sonuca vardım. Evet, bu kolektiften geliyor. Sanki böyle kolektifte sanki böyle bir şey olacakmış da önümüzü göremiyormuşuz gibi, ne yöne gideceğimizi bilemiyormuşuz gibi, bir şey, bir sis perdesi varmış gibi, sisli puslu bir ardını görmüyoruz, bir şey var ama ulaşamıyoruz gibi. Sanki böyle bir belirsizlik var. Bu belirsizliği o kadar yoğun hissettim ki bunun kolektiften geldiğini hissettim. Ben de dedim ki tüm burç arkadaşlarıma bir video açayım, kısa bir video olsun. E, zamansız bir video olsun. Ne zaman izlerseniz o zaman e, size hitap edecektir e, Terazi burcu arkadaşlarım. Şimdi dedik ki madem böyle kolektifte bir belirsizlik var, bir rotayı bulamama, yönü bulamama, ne olduğunu bilememe gibi bir durum var. Bu konuyla ilgili bir e, açılım yapayım ve şöyle bir soru soralım. Sis perdesinin ardında ne var? Terazi burcu arkadaşlarım için sis perdesinin ardında ne var? O sisli puslu durumun ardında ne var? Neyi görmemiz gerekiyor bizim böyle? Sis perdesinin ardında ne var? Terazi burcu arkadaşlarım, önümüzdeki süreçte sizi ne bekliyor? Attım mı? Bunu almayacağım. Açık attım. Terazi burcu arkadaşlarımın önündeki süreçte onları neler bekliyor? Sis perdesinin ardında ne var Terazi burcu arkadaşlarım için? Hangi gezegen etkisi altında bu konular açılabilir? Evet, şöyle bakalım. Evet, Terazi burcu arkadaşlarımın e, önünde sis perdesi diye dediğimiz bu muallakta olan bu konu sanki böyle yakın çevre kardeş kuzenleriyle ilgili çok ani e, bir gelişme olabilir. İkizler Burcu'nun Kova dekanı çıktı. E, bu belki bir kolektif alanla ilgili ya da teknoloji alanlarıyla gördüğü, duyduğu çok ani meseleler gündeme gelebilir Terazi burcu arkadaşlarımın. Ya bir eğitim meselesi çok ani bir şekilde, hızlı bir şekilde gündeminize düşebilir. Ya yakın çevre kardeş kuzenlerle ilgili bir mesele e, bu sis perdesinin ardında birden e, önünüze düşebilir.
E, ya bir çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilgili e, çok hızlı, e, belki onların eğitim hayatı ile ilgili, teknoloji alanları ile ilgili duyacağınız şeyler çok hızlı bir şekilde gündeminize düşebilir. Ya da e, bir hani araçlarla ilgili bir mesele varsa e, terazi burcu arkadaşlarım, bu, bu konuyla ilgili çok hızlı bazı haberler, konuşmalar gelebilir. Bu e, dönem size bu sis perdesinin ardındaki mevzu bu olabilir. Hatta bu mevzunun temelinde işte dini, ideoloji, ahlaki konuları böyle ayak altı yapmak gibi ya da bir bir olaya daha mantık süzgecinden bakmakla ilgili bir mesele olabilir. Çok hızlı haberler dönecek olabilir gerçekten de. E, yine bu haberler böyle e, evliliğe bağlı da olabilir. Hani bir yurt dışı yurt dışına ya da bir ticaret meselesine bağlı konular da olabilir. Yani yurt dışı ile ilgili ya da ticaretle ilgili çok hızlı hızlı gelişen haberler var gibi. Ee, size böyle çok hareketli bir enerji çıktı terazi burcu arkadaşlarım. Teknoloji alanlarında duyacağınız e, bazı bilgiler sizi hızlı bir şekilde harekete geçirebilir. Yakın çevre, kardeş, kuzenlerle ilgili meseleler e, hızlı hareketler getirebilir. Çocuklar, eğitim ya da ticaretle ilgili meseleler e, yine birden fazla kişiyi etkileyecek. Yani birden değil, birden fazla kişinin e, etkileşimde olduğu bir durum var gibi. Peki hangi gezegen etkisi altında geliyor? Neptün. Hmm. Şimdi zaten sisli puslu bir durumdan bahsetmiştik. Zaten Neptünyen bir enerji dönüyor olabilir terazi burcu arkadaşlarım demiştik. Şimdi bu Neptünyen enerjinin ardında ne var demiştik. Sizin için yine Neptün çıktı. Bu konu sizin böyle idealize ettiğiniz, hayalini kurduğunuz bir mesele olabilir. Bu idealize ettiğiniz, hayalinizi, hayalini kurduğunuz o meseleyle ilgili çok hızlı haberler, e, ani böyle hani şimşek etkisinde birden gündeminize düşebilir. Bir kısmınız için ise e, bu beklediğiniz haberler bir miktar sizde hayal kırıklığı, yani sizin önünüze düşen haber, haberler teknoloji alanlarında olabilir, bir ve birden fazla kişiler e, aracılığıyla olabilir, bir grup dahilinde olabilir, e, dijital ortamlardan duyduğunuz şeyler olabilir. Bunlar bir miktar hayal kırıklığı ya da bir kayıp hissi yaratabilir. Yine kartların gelişine göre yorumlayacağım terazi burcu arkadaşlarım. Yakın çevre, kardeş, kuzenlerle ilgili bir bağımsızlaşma, bir özgürleşme meselesiyle ilgili bir şey hızlı bir şekilde gündemimize düşebilir. Ee, yine bu bir miktar e, hani teslimiyet gösterdiğiniz bir konu da olabilir. Teslimiyet göstereceğiniz bir mesele de olabilir. Evliyseniz çocuklarınızla ilgili, çocuklarınızın eğitim hayatı ile ilgili bir konuda e, böyle gündeminize hızlı bir şekilde düşebilir. Bu sisli puslu durumu birden açacak haberler gelebilir. Peki bu konu neyle ilgili?
Evet. Şimdi burada bu, bu gelen haberlerin temelinde bir ortaklık meselesi olabilir. Bir ilişki, aşk meselesi olabilir terazi burcu arkadaşlarım. Yani dijital ortamlarda tanıdığınız e, bir kişi olabilir. Ya da işte ikizler, hayatınızda bir ikizler burcu varsa onunla ilgili duyduğunuz, gördüğünüz haberler bir miktar e, yani ide, ide, hayalini kurduğunuz şeyler de olabilir ama tabii Neptün olduğu için biraz hayal kırıklığı da yaratıyor ya da yaratacak olabilir. Ya da ya da yakın çevre kardeş kuzenlerle ilgili, onların ilişkileriyle ilgili, onların ortaklıklarıyla ilgili, e, belki evlilikleriyle ilgili çok hızlı ani haberler de gelebilir. Bu haberler bir miktar hayal kırıklığı yaratabilir ya da sizin için idealize edilmiş bir ilişki biçimi varsa, yani idealize ettiğiniz, hayalini kurduğunuz bir ilişki biçimi varsa e, terazi burcu arkadaşlarım, bu ilişki biçimiyle ilgili, hatta bu ilişki biçimiyle ilgili kendinizi biraz baskı altında hissediyorsanız, bu baskı altında hissettiğiniz konuyla ilgili çok hızlı gelişmeler olabilir. Çok hızlı ani haberler gelebilir. Bunu dijital ortamlardan duyabilirsiniz, uzak yerlerdeki kontaklarınızda duyabilirsiniz. Hatta bir kısmınız için bu bir ticaret ortaklığı da olabilir. Biriyle ortaklık yapabilirsiniz. Ya da yakın çevre kardeş kuzenler ya da yakın arkadaşlar, yakınınızdaki insanlarla ilgili kurduğunuz bağlı bir kısım ortaklıklar varsa bunlarla ilgili bir e, Neptünyen enerji, bir teslimiyet gösterme ya da bir fedakarlık yapma ya da bir e, kayıp duygusu hissetme ya da bir hayal kırıklığı yaşama gibi gündemler de düşecek olabilir. Evet, senaryoları genişlettim. Herkes kendi hikayesine göre alsın terazi burcu arkadaşlarım. Böyle bir durum var gibi gündeminizde. Peki şöyle farkındalık kartlarımdan da seçelim bakalım konu nereye evriliyor. Ya bazı böyle gerçekten sözler duyabilirsiniz. Haberler, konuşmalar duyabilirsiniz. Bunlar biraz iğneleyici şeyler olabilir yani. Ya da yani sizde belki biraz hayal kırıklığı yaratacak şeyler. Bakın mucize kartı açık attı. Bu açık attı. Bunu alayım ben yine de sizin için yine. Diyor ki mucizeler tabiata aykırı değildir. Sadece tabiat hakkında bildiklerimize aykırıdır diyor. Terazi burcu arkadaşlarım, yani ilişkilere dair, aşka dair, belki paraya dair. Böyle kurduğunuz e, hani ya bu da olmaz ki, bu da hayal ki, böyle de olabilir mi ki, nasıl olacak ki gibi böyle hani bazı şeyleri mantığa vuruyorsanız bu mantığa vurduğunuz şeylerle ilgili sanki bir bakış açısı değişimi yapmanız lazım. Çünkü mucizeler tabiata aykırı değildir diyor. Yani tabiatın içinde her daim mucize vardır ve yaşanıyor.
Bugün nefes alıyor olmamız bile mucize. Sadece bunun nasıl mucize gördüğümüz ya da görmediğimizle ilgili. Nefes alıyor olmamız mucize ama biz bunu bir mucize gibi görmüyoruz. Çünkü sürekli yaşadığımız bir şey olduğu için. Belki siz de bir şey görmeniz gerekiyor. Aslında bu size mucize gibi olabilir. Ama bunun farkında olmayabilirsiniz. Belki bu dönem bu ani, bakın şimşek etkisi, Uranüs etkisiyle taç çakra. Yani böyle ani bir farkındalıkla yaşayabilirsiniz. Gözlem dedi. Hmm. Şimdi konu şöyle değişecek. Hatta yine de bakın bu size mucize gibi gelebilir hikayenize göre. İnsanların gerçekten ne düşündüklerini öğrenmek için söylediklerinden çok yaptıklarına dikkat edin dedi. Şimdi Terazi burcu arkadaşlarım, size birileri hakkında bir gözlem yapmanız gerekiyor diye önemli bir uyarı geldi. Bunun farkında olmanız. Şimdi bunlar kimler olabilir? İkizler kartıyla yakın çevre, kardeş, kuzenlerle kurduğunuz bağlantıda bir gözlem yapmanız gerekiyor. Yani onların size söylediğiyle yaptıklarını gözlemlemeniz gerekiyor. E, ya bir e, İkizler Burcu kişisiyle ilgili bir gözlem yapmanız gerekiyor. İkizler Burcu'nun kova dekanı olduğu için belki bir kova kişisiyle gözlem yapmanız gerekiyor. Ya da dijital ortamlarda yazılan, çizilen, anlatılan, konuşulan haberlerle ilgili bir gözlem yapmanız gerekiyor. Yani insanların gerçekten ne düşündüklerini öğrenmek için söylediklerinden çok yaptıklarına dikkat edin dediği için özellikle maddi ve manevi değerlerle ilgili karşınızdaki insanların daha çok nasıl davrandığına dikkat edin lütfen. Yani size söyledikleri ya da konuştuklarını çok baz almayın. Size ne anlattığını çok umursamayın. Size ne şekilde davranıyor ya da durum neyse, konu neyse, davranışları neyi getiriyor? Yani bu duyacağınız haberler, ani gelen konularla ilgili meselede bu davranışları çok daha önemli olacaktır. Yani dışarıdan duyduğunuz, belki bakın bu ikizler çok fazla dedikodu ile ilgilidir. Çok fazla dedikodu yapmak, çok fazla konuşmak, e, yanlış konuşmakla ilgilidir. Şimdi etrafınızda birçok şey duyuyor olabilirsiniz. Size bu kart yine de bir uyarı olarak geldi. Duyduklarınızdan çok davranışlara ve gördüklerinize birazcık daha önem vermeniz önemli olabilir Terazi burcu arkadaşlarım. Bu kişiler dediğim gibi İkizler Burcu kişilerine de dikkat etmeniz gerekebilir, gözlemlemeniz gerekebilir. Yakın çevre, kardeş, kuzenler, yakın arkadaşları biraz gözlemlemeniz gerekebilir. Yani onların söylemlerinden çok ne yaptıklarına bakmanız gerekebilir. Hatta varsa çocuklarınız, hani yetişkin çocuklarınız varsa yetişkin çocuklarınızla ilgili onların da böyle davranışlarını gözlemlemeniz gereken bir durum var. Çünkü çok hızlı bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Hatta dedim ya, bazen E, size böyle bir kayıp gibi görünen şey size bir mucize gibi de gelebilir. Hani kayıp zannedersiniz ama olur ya, bazen her şerde bir hayır vardır deriz. Bir şey kayıp gibi olur ama aslında onun bize artısı getirisini sonra anlarız. Belki böyle bir durum bile olabilir sizin için. Bakalım hanginize gidecek, kimler uyumlanacak bununla ilgili. Peki şimdi bir de nasihat isteyelim Terazi burcu arkadaşlarım. Terazi burcu arkadaşlarımın sorusunu sorduk. Dedik ki sis perdesinin ardında ne var? Önümüzdeki süreçte Terazi burcu arkadaşlarımı ne bekliyor dedik. Evet, kartlarımda dedi ki çok ani haberler var. Yakın çevre, kardeş, kuzen, belki işte bu burçlara sahip kişilerle ilgili ya bir anlaşma ortaklıkla ilgili, neyse bir ticaret de olabilir, bir anlaşmaya varmak olabilir. Bununla ilgili önce gözlemde olmanız gerekir. Söylemlerden çok ne yapıldığına çok daha dikkat etmeniz gerekiyor diyen bir kart çıktı. Biraz ayık olmanız gerekiyor yani Terazi burcu arkadaşlarım. Güçlü bir farkındalık yaşayabilirsiniz bu ayık olmanız vesilesiyle. Şimdi bir nasihat de seçelim bakalım kartlarım bu dönemle ilgili Terazi burcu arkadaşlarıma nasıl bir nasihat vermek istiyor. Evet, çok ilginç. Boşuna çıkmamış bu kart Terazi burcu arkadaşlarım. Size diyor ki adamın yere bakanından, suyun yavaş akanından kork dedi. Bir sinsilik var bu işin içinde dedi Terazi burcu arkadaşlarım. Bu kişilere dikkat edin. O yüzden bu kart çıkmış olabilir. Şimdi bakın bu kova teknolojiyle ilgilidir. Teknoloji alanlarında, dijital ortamlarda yapılan hareketler, konuşmalar, söylemler, ee, bunlara dikkat edin. Yakın arkadaşlarınız olabilir, yakın çevre kardeş kuzen olabilir, İkizler Burcu dahilinde olabilir. Bu kişilerle ilgili yapılan hareketlere, bakın sözlere değil, yani size nasıl davrandıklarına değil, onların ne şekilde hareket ettiğine, ne, ne gruplar içerisinde ya da kurumlar içerisinde ya da teknoloji alanlarında ne şekilde hareketler ettiklerini lütfen dikkat edin. Çünkü burada bakın bu e, konuşmalar sözlerle ilgilidir. İkizler çok dedikoduyla ilgili olabilir. E, çok fazla yersiz konuşmayla ilgili olabilir. Yani öyle şeylere denk gelirsiniz ki hiç beklemediğim dersiniz, hiç beklemiyordum, hiç beklemediğim. Böyle bir şey olabilir. Adamın yere bakanından, suyun yavaş akanından kork, bir sinsilik var bu işin içinde dedi Terazi burcu arkadaşlarım. Sizle bu konuyu gözlemleyin. Bakalım durumlar nasıl gelişiyor. Yani bu önünüzde göremediğiniz Neptünyen bir durum varsa, bir karışıklık, bir bir şey var ama önünü göremiyorum, anlamıyorum, konu ne bilmiyorum diyorsanız bu konu gerçekten Neptün enerjisiyle çok oldukça karışık. Hatta böyle arka planda dönen bir mesele olabilir. Ee, bu konuyu Çok sözlere, konuşmalara bağlı şeyler olabilir. Buna çok dikkat edin. Çünkü gerçekten gözlem yapmanız gerekiyor. Çünkü etrafınızda böyle çok hani bir şekilde size böyle uyumlu gibi olan, belki de bilmiyorum, adamın yere bakanından suyun yavaş akanından kork dediği için. Yani bir sinsilik var ez cümle. Terazi burcu arkadaşlarım bunu iyice, hatta eğer sizin haritanızda İkizler Burcu enerjisi varsa, e, yani bilmiyorum bu, bu varsa bunu siz mi yapıyorsunuz ama bu size geldiği için yine de siz dikkat edin diyebilirim ben. Yani bir kişilerin konuşmalarını değil neler yaptığına dikkat edin. Bu daha çok sizin için e, şey olacak. Geçerli bir sebep olacak yani. Daha somut bir gösterge yani. Evet, öyle söyleyelim. Evet Terazi burcu arkadaşlarım, böyle bir mesaj çıktı. Bakalım kimler uyumlandı. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ee, bu önümüzdeki sisli puslu dönemle ilgili ne var ne yok bir şeyler var ama ben önümde görmüyorum. Bir problem var ama algılayamıyorum diyorsanız e, böyle çok konuşmalar ya da dijital ortamlardaki hareketlerle ilgili ya da bir ticaret ya yakın çevre kardeş kuzenlerle ilgili bir durum olabilir. Ortada bir sinsilik mevzusu olabilir. E, kişilerin sözlerinden çok lütfen davranışlarına dikkat edin diye de bir uyarı geldi. Bakalım kimler uyumlandı. Evet Terazi burcu arkadaşlarım, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Pozitif görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın Terazi burcu arkadaşlarım. Şifa olsun.